Euzübillahi-mineşşeytanir-Racim. Yüce Rabbimizin rahmet ve inayetinden kovulmuş, şerrin ve şekavetin rehberi olmuş, şeytanın vesvesesinden, onun Kur'an'ı okuma ve anlama konusunda bizi gaflete ve tembelliğe sürüklemesinden ve Allah'ın kelamına itiraz ve isyan etme düşüncesinden Allah'ın hıfzu himayesine sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Dünyada yarattığı her varlığını ve tüm kullarını esirgeyip koruyan, isyan ve kusurlarına bakmayıp yine ihtiyaçlarını karşılayan ve düzelmesi için mühlet sunan, Rahman olan ve ahirette sadece iman ve itaat ehlini bağışlayıp sonsuz rahmet ve nimetlerine kavuşturacak, Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu işe ibadet ve imtihan niyetiyle başlamaktayım. Onun emir ve hükümleri doğrultusunda bu işi yapıp tamamlayacağım. Asla harama ve hilekârlığa sapmayacağım. Bu işte sadece Allah'ın rızasını, kullarının hatırını ve insanların rahatını ve menfaatini amaçlayacağım. Bu işi ancak Allah'ın inayetiyle başaracağıma inanmaktayım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Not: Rahman sonsuz şefkat ve inayeti, Rahim ise sınırsız merhamet ve mağfireti anlatır.